Evet çocuklar, bugünkü konumuz kesirler. Aslına bakarsanız kesirler bölmeden çok da farklı değil. Sadece biz belirli oranlarda bunu bölüyoruz. Şimdi bunu bir bütün pizza olarak alırsak ve bütünü tam ortadan ikiye bölersek her bir parçası yarım oluyor çocuklar. Bunu pizza olarak düşünebilirsiniz, simit olarak düşünebilirsiniz. Mesela beslenme saatinizde arkadaşınızın simiti yok, beslenmesi yok. Ne yapıyorsunuz? Simitinizi iki eş parçaya bölüyorsunuz. Yarısını sen alıyorsun, yarısını arkadaşın alıyor. Böylelikle bir bütün simiti iki yarım haline getiriyorsunuz. Bir yarısı sizin, bir yarısı arkadaşınızın oluyor. Daha sonra baktın arkadaşlarından iki tanesinin daha beslenmesi yok. Diyorsun ki ben bunu diğer arkadaşlarıma da vereyim. Sen ve 3 arkadaşına da yetecek şekilde bir bütünü 4 parçaya bölüyorsun. Ve her bir parçasına da biz bunun çeyrek, çeyrek, çeyrek ve çeyrek diyoruz. Her bir parçası çeyrek olarak adlandırılıyor. Her bir yarısı yarım olarak adlandırılıyor. Şimdi bu altta da yazdım. Bir bütünü iki eş parçaya bölersek iki tane yarım elde ederiz. Bir bütünü 4 eş parçaya bölersek de 4 tane çeyrek elde ederiz. Buraya detaylı bir şekilde yeniden yazdım. Bir bütün iki yarımdan oluşuyor. Yine bir bütün 4 çeyrekten oluşuyor. Bir tane yarımımız var çocuklar. Bakın, bir tane yarım. Bir tane yarım da yine iki çeyrekten oluşuyor. Bir yarım, iki çeyrek. Çocuklar, bu bilgileri kesinlikle unutmayın. Bunları öğrenmeniz gerekiyor.
Aklınızda kalmadığı zaman ne yapın? Şu şekil aklınıza gelsin ve hemen bir kenara şu şekli yapın. Bütün, yarım, çeyrek. Bunları yazın, yapın ve hemen bununla yararlanarak karşınıza çıkan soruları cevaplandırabilirsiniz. Ama bunları iyi öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi bakın, bir tane karemiz var. Ortadan ikiye bölünmüş. Bakın zaten ikiye bölünmüş dediğimiz zaman yarısı elde ediliyor. Bir yarısı boyanmış bakın çocuklar. Yarısı boyanmış sadece. Burada da yine dairemiz var. Bir parçası yani yarısı boyanmış. Şimdi burada yine karemiz var ve dört parçaya ayrılmış. Ve her biri çeyrek, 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 çeyrek olarak adlandırılıyor. Fakat bu çeyreğin sadece bir tanesi boyanmış. Yani bir çeyreği boyanmış. Yine dairemiz dört parçaya bölünmüş. Bir parçası yani çeyreğe ayrılmış çocuklar. Bunların her biri çeyrek, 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 çeyrek olarak adlandırılıyor. Şimdi çocuklar hemen şuraya bir tane daha çiziyorum. Daire. Bakın. Ne yaptım? Dört parçaya ayırdım. Fakat bakın bu sefer kaç parçasını boyadım? 2 parçasını boyadım. 2 çeyreği boyadım. Şimdi bunu çubukta da çocuklar gösterirsek, bakın bir bütün çubuğumuz var. Gördüğünüz gibi ben bunu ikiye bölmüşüm. Yarım, yarım olarak adlandırmışım. Bakın yarım, yarım olarak adlandırmışım. İki tane yarım elde etmişim ortadan ikiye bölünce. Tekrardan bakın yarıları ikiye bölmüşüm.
Çeyrek, çeyrek, çeyrek ve çeyrek. Çocuklar, burada da görüyorsunuz ki bakın bir tane yarım, bir yarım, iki çeyrekten oluşuyor. Yine bir tane yarım, iki çeyrekten oluşuyor. Yani iki tane yarım, 4 çeyrek elde ediyor. Evet. Şurayı yeniden yazalım mı? 2 yarım eşittir 4 çeyrek. Şimdi burada şekiller verdim size. Altlarındaki verilen ifadelere göre boyamalar yapacağım. Diyor ki bu dairenin yarısını boya diyor. Yarımını boya diyor. Ne yapıyorum? 2'ye böldüm. Herhangi bir tarafındaki yarısını boyadım. Bütününü boya diyor. Bütün zaten çocuklar şeklin tamamından bahsediyor. Bunda da yine dikdörtgenin yarısını boya diyor. Ben bu şekilde bir diklemesine çizgi attım. Bu sefer burasını boyayalım. Bakın yarısını boyadım. Evet. Burada da çeyreğini boya diyor. Kareyi 4'e bölüyorum. Çeyrek elde etmek için. Pardon çocuklar. Çeyreğini elde etmek için 4'e bölüyorum ve bir çeyreğini şöyle boyuyorum. Şimdi buraya gelince bir tane bütünü 4 eş parçaya bölmüş ama yarısını boya demiş. Ben ne yapacaktım? 4 tane çeyreğim var. Fakat ben yarısını boyayacaktım. Evet, 2 çeyrek neydi? 2 çeyrek 1 yarım ediyordu. Hadi şuraya yeniden notumuzu alalım. Pardon, şöyle yapalım, değiştirelim hemen. 1 yarım eşittir 2 çeyrek. Şuraya tekrardan notlar aldım. 2 tane yarım, bakın şurada gösteriyorum. 2 tane yarım bir bütün ediyor. 4 çeyrek bir bütün eder. 2 tane yarım, pardon, 4 tane yarım, 2 bütün. Evet, bakın 1, 2 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kaç bütün etti? 2 bütün etti. 3 bütün 12 çeyrekmiş. Şimdi 3 tane bütün yapıyorum çocuklar. Ve bunları 4'e bölüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bunu çarpma işlemine çevirirsem ise 3 tane bütünümüz vardı ve her bütün 4 çeyrekten oluşuyordu. 3 tane 4, 12. Burası bütünü gösteriyor. Burası da çeyrek kısmını ifade ediyor. 4 yarım 8 çeyrek. Evet, şimdi ne yapıyorum? Bir altına yazayım. 4 yarım yapıyorum. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Çeyrek için yarımı 2'ye böleceğim. Yarımı 2'ye böleceğim. Yarımı 2'ye böleceğim. Yarımı 2'ye böleceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine bunu şu şekilde 2 tane yarım, 4 çeyrek, 8 eder. Kesirin ilk etabı bu şekilde. Bir dahaki videomuz kesirlerde problemler olacak çocuklar. Kendinize iyi bakın.